Hiç merdivenleri çıkarken yarı yolda durup bacaklarınızın eskisi kadar güçlü olmadığını mı düşünüyorsunuz? Belki uzun yürüyüşler sizi nefessiz bırakıyor veya rahat bir sandalyeden kalkmak mini bir egzersiz gibi gelmeye başlıyor. Yaşlandıkça veya hareketsiz alışkanlıklara büründükçe bacaklarımız genellikle sessizce gücünü kaybeden ilk vücut parçamızdır. Tehlike şu ki bacaklarımızdaki güç kaybını, ara sıra gelen kramplar, giderek artan sertlikler fark ettiğimizde bu kayıp fark ettiğimizden daha derinlere işlemiş olabilir. Ancak iyi haber şu: bacaklarınıza ihtiyaç duydukları besinleri sağlamanın basit bir yolu var. Daha akıllıca yiyecek seçimleri yaparak. Kas sağlığını kapsamlı bir şekilde incelemiş biri olarak size şunu söyleyebilirim ki, diyet sadece kilo vermek veya almakla ilgili değildir. Kas ve kemiklerimizin günlük işleyişi için gereklidir. Bacaklarınızda güçsüzlük, ağrı veya dengesizlik yaşıyorsanız belki de tabağınızdakileri değiştirmenin zamanı gelmiştir. Doğru beslenme, İster 30'lu, ister 50 yaşlarda, ister daha yaşlı olun, canlılık ve zarafetle hareket etmenizi sağlayabilir. Bazıları kas yapmanın tek yolunun et yemek ve ağırlık kaldırmak olduğuna inanıyor. Protein olmazsa olmazdır. Ancak potasyum, magnezyum, kalsiyum ve temel antioksidanlar gibi diğer hayati besinler de bacak kaslarını ve eklemlerini güçlü tutar. Bu temel bileşenleri göz ardı etmek, ağrısız yürüme, merdivenleri kolayca çıkma ve ciddi vakalarda bağımsızlığınızı koruma yeteneğinizi sessizce bozabilir. Bugün bacaklarınızı güçlendirmeye yardımcı olabilecek 10 temel besini açıklıyoruz. Tam olarak neden bu kadar faydalı olduklarını ve bunları günlük rutininize nasıl dahil edebileceğinizi inceleyeceğiz. Bacaklarınızın önümüzdeki yıllarda güçlü kalmasını istiyorsanız okumaya devam edin. Bu besinler uzun zamandır özlediğiniz basit çözüm olabilir. 10. Yumurta. Kasları güçlendiren tek besin, bacaklarınızı güçlendirmeye gelince yumurta ayakta alkışı hak ediyor. Bunlar temel amino asitlerle yüklü, yüksek kaliteli proteinlerin tükenmez bir kaynağıdır. Bu proteinin çok önemli olmasının basit bir nedeni var. Kaslarınız onu her gün iyileşmek, yenilenmek ve kendilerini korumak için kullanır.
Eğer sık sık bacak ağrısı çekiyorsanız veya egzersizden, örneğin tempolu yürüyüş, sonra daha yavaş bir iyileşme süreci geçiriyorsanız, yumurta sizin yeni en iyi arkadaşınız olabilir. Ancak protein bu işin tek kozu değil. Yumurta aynı zamanda kemik sağlığında önemli rol oynayan D vitamininin de doğal bir kaynağıdır. Zayıf kemikler sadece sertlik veya ağrıya neden olmaz. Zamanla kırıklara, hatta osteoporoza yol açabilirler. Buna sinirler ve kaslar arasındaki iletişimi destekleyen az bilinen bir besin olan yumurtadaki kolini de eklerseniz, kas kasılmasını iyileştirmek ve bacak kramplarını azaltmak için mükemmel bir tarifiniz var. Kahvaltıda sebzeli omlet yapmayı veya öğle yemeğinde birkaç yumurta haşlayıp yemeyi düşünebilirsiniz. Yumurta sadece yararlı besinleri almakla kalmayacak, aynı zamanda daha uzun süre tok kalmanıza da yardımcı olacak. Bu tokluk hissi, iltihaplanmaya ve kas zayıflığına yol açan işlenmiş atıştırmalıklara yönelmenizi önleyebilir. Bunu iki şey bir arada gibi düşünün. Sağlıklı protein artı iştah kontrolü. Eğlenceli ipucu, kolesterol konusunda endişeleriniz varsa araştırmalar, ılımlı yumurta tüketiminin çoğu insan için genellikle güvenli olduğunu gösteriyor. Belirli endişeleriniz varsa mutlaka bir sağlık uzmanına danışın. Ancak modası geçmiş efsanelerin bu inanılmaz besin yoğun gıdanın tadını çıkarmanızı engellemesine izin vermeyin. 9. Yağlı balık. Eklem desteği için omega 3 somon, sardalya ve ton balığı gibi yağlı balıklar, kalp sağlığına yararlı besinler listesinde sıklıkla yer alır. Peki, bacak kaslarınız için de güçlü müttefikler olduklarını biliyor muydunuz? Öncelikle yağlı balıklar da yumurta gibi yüksek kaliteli protein açısından zengindir. Özellikle yaşlandıkça amacınız bacaklarınızdaki kas kütlesini korumak veya oluşturmaksa bu çok önemlidir. Ancak burada asıl öne çıkan omega 3 yağ asitleridir. Bu sağlıklı yağlar eklemlerde ve dokularda oluşan iltihapla savaşır. Kronik iltihaplanma zamanla hareket kabiliyetinizi sessizce aşındırabilir ve her adımı bir öncekinden daha acı verici hale getirebilir. Haftalık beslenme planınıza somon veya sardalya ekleyerek merdiven çıkmayı istenmeyen bir zorluk haline getiren o sinir bozucu ağrı ve sızıların olasılığını etkin bir şekilde azaltıyorsunuz. Ama durun, dahası da var. Yağlı balıklar da doğal D vitamini kaynaklarıdır. Bu balıklarda sıklıkla bulunan CoQ10, koenzim Q10 ile birleştirildiğinde hem kemik yoğunluğunu hem de kas enerjisi üretimini destekleyen güçlü bir karışım elde edersiniz.
Öğleden sonranızı bir müzede dolaşarak veya en sevdiğiniz patikada yürüyerek geçirerek bacaklarınızın yorulacağını hissetmeden hareket edebilecek kadar güçlü olduğunuzu hayal edin. İşte bu noktada bu besinler gerçek bir fark yaratabilir. Kolay yemek önerisi: somon filetolarını zeytinyağı, limon suyu ve otlarla birlikte fırınlayın. Kızarmış sebzelerle veya tam tahıllı yiyeceklerle servis edin. Basit, lezzetli ve daha güçlü bacaklara doğru atılmış harika bir adım. 8. Tavuk. Kalıcı güç için yağsız protein. Tavuk, protein açısından zengin beslenmenin pratikte eş anlamlısıdır ve bunun iyi bir nedeni vardır. Kas büyümesine ve onarımına katkıda bulunan yağsız proteinlerle doludur. Kısa bir koşudan sonra veya torunlarınızın peşinden koştuktan sonra bacaklarınızın kolayca yorulduğunu fark ediyorsanız, beslenmenize tavuk eklemek daha güçlü bacak kaslarına sahip olmanın anahtarı olabilir. Tavuğu diğer etlerden ayıran en önemli özellik, doymuş yağ oranının nispeten düşük olmasıdır. Aşırı vücut ağırlığının bacak eklemlerimizdeki stresi artırarak ağrı ve iltihaplanmanın artmasına yol açabileceğini sıklıkla göz ardı ederiz. Tavuk gibi yağsız bir protein kaynağı seçerek dizlerinize ve ayak bileklerinize gereksiz yere yük bindirmeden kas gücünüzü artırabilirsiniz. Başka bir avantaj, tavuk, yediğiniz protein ve karbonhidratların kullanılabilir enerjiye dönüşmesine yardımcı olan B vitaminleri açısından zengindir. Bu, öğlen vakti enerji düşüşlerinin azalması ve daha fazla enerjik adımlar atmanız anlamına geliyor. Ayrıca tavuğu çorba veya kemik suyu olarak tüketirseniz, bağ ve eklem sağlığı için olmazsa olmaz bir bileşen olan kolajeni de almış olursunuz. Mutfak ilhamı. Ekstra yumuşaklık için yoğurt ve baharatlarla marine edilmiş tavuk butlarını ızgara yapmayı deneyin. Kaslarınızı ve kemiklerinizi besleyen eksiksiz bir öğün için buharda pişmiş sebzeler ve esmer pirinçle birlikte tüketebilirsiniz. 7. Fasulye ve mercimek. Güçlü bitkisel protein kaynakları bacaklarınızın ihtiyaç duyduğu proteini yalnızca etin mi sağlayabileceğini düşünüyorsunuz? Bir kez daha düşünün. Fasulye ve mercimek aynı zamanda faydalı vitamin ve minerallerle dolu bitki bazlı proteinin birinci sınıf kaynaklarıdır.
Protein alımını çeşitlendirmek isteyenler veya daha çok bitki bazlı bir beslenme uygulayanlar için bu baklagiller tam bir yıldız. En büyük çekiciliklerinden biri de kaslara oksijen taşınmasında hayati öneme sahip olan bol miktarda demir içermesidir. Düşük demir seviyeleri kronik yorgunluk veya merdiven çıkarken ya da uzun süre ayakta dururken bacaklarda ağırlık hissi olarak ortaya çıkabilir. Fasulye ve mercimek demir seviyenizi dengede tutarak bacaklarınızın en iyi şekilde çalışması için yeterli oksijeni almasına yardımcı olur. Baklagillerin bir diğer avantajı da içeriğindeki liflerdir. Lif, kan şekeri seviyelerini dengede tutar, enerjiyi tüketen ani iniş ve çıkışları önler. Eğer hedefiniz daha fazla yürümek, düzenli egzersiz yapmak veya gün boyunca aktif kalmaksa, bu istikrarlı enerji oyunun kurallarını değiştirebilir. İpucu, havuç, domates ve ıspanak gibi sebzelerle mercimek çorbası yapın. Bacaklarınızı güçlendirmek için mükemmel demir, protein ve bir dizi vitamin sağlayan, hazırlaması kolay, besin açısından yoğun bir öğündür. 6. Süt ürünleri, süt, peynir ve yoğurt. Yapıyı güçlendirir. Bacakları güçlendirmekten bahsederken kemikleri göz ardı edemeyiz. Sonuçta bacaklarınızdaki kemikler kaslarınıza destek sağlar ve eğer kemikleriniz kırılgan olursa dengeniz bozulur. İşte tam bu noktada süt, peynir ve yoğurt devreye giriyor. Kemik yoğunluğunun korunması ve osteoporozun önlenmesi için gerekli olan kalsiyum içeriğiyle bilinirler. Ancak kalsiyum tek başına yeterli değil. Vücudunuzun kalsiyumu etkili bir şekilde emebilmesi için D vitaminine de ihtiyacınız var. Neyse ki birçok süt ürünü D vitamini ile zenginleştirilmiştir ve bu da daha iyi kemik sağlığı için dinamik bir ikili oluşturur. Güçlü kemikler, özellikle kalça ve diz gibi yüksek darbeye maruz kalan bölgelerde kırık riskini önemli ölçüde azaltabilir. Süt ürünleri de kasların korunmasına katkı sağlayan iyi miktarda protein içerir. Örneğin, Yunan yoğurdu hem bağırsak sağlığı için probiyotik hem de protein desteği sağlıyor. Sağlıklı bir sindirim sistemi besin emilimini iyileştirebilir, tükettiğiniz kalsiyum, D vitamini ve diğer minerallerin bacaklarınızı güçlü tutmaya katkıda bulunmasını sağlayabilir. Akıllıca seçim yapın. Doğal yoğurt veya minimum katkı maddesi içeren peynirleri tercih edin. Lezzetli ve besin değeri yüksek bir kahvaltı veya atıştırmalık için yoğurdu taze meyve, tohum veya kuru yemişlerle karıştırın.
5. Muz. Kramplarla mücadelede potasyum. Eğer aniden gelen bir krampla uyandıysanız, kas kramplarının ne kadar can sıkıcı olabileceğini ilk elden biliyorsunuzdur. Neyse ki bu istenmeyen spazmları önlemenin en kolay yollarından biri, diyetinizde yeterli potasyum bulunduğundan emin olmaktır ve muzlar bu konuda ünlüdür. Potasyum vücuttaki sıvı dengesini sağlar ve kasların düzgün bir şekilde kasılmasına yardımcı olur. Vücudunuzda bu mineralin seviyesi düşük olduğunda, egzersiz sırasında hatta yataktayken bile kramplar yaşayabilirsiniz. İyi haber mi? Sabah rutininize muz eklemek, kaslarınızın düzgün çalışmasını sağlamak için uzun bir yol kat etmenizi sağlayabilir. Ancak muz sadece potasyum sağlamakla kalmıyor, aynı zamanda enerjiyi daha yavaş açığa çıkaran sağlıklı karbonhidratlar da sağlıyor. Bu istikrarlı yakıt akışı, şekerli atıştırmalıkların sıklıkla neden olduğu öğleden sonra enerji çöküşünü yaşamadan hareket etmenizi sağlayabilir. Ayrıca muzda bulunan doğal B vitaminleri sinir fonksiyonlarını güçlendirerek, beyin ve bacak kasları arasındaki sinyalleri iyileştirerek daha koordineli bir yürüyüş sağlar. Günlük kullanım. Bir muzu dilimleyip yulaf ezmesine ekleyin, ıspanak ve badem ezmesiyle smoothie'ye karıştırın veya sadece hareket halindeyken tadını çıkarın. Kaslarınız ve tat alma duyularınız size teşekkür edecek. Dördüncü, ıspanak ve lahana. Hareket kabiliyeti için yeşil bir lezzet, bacak kuvveti denildiğinde aklımıza ilk olarak protein gelir. Ancak magnezyum daha fazla ilgiyi hak eden hayati bir mineraldir. Kasların etkili bir şekilde kasılıp gevşemesine yardımcı olmak, kramp veya sürekli ağrı olasılığını azaltmak için önemlidir. Mutfağınızda bulunması gereken magnezyum açısından zengin iki sebze hangisidir? Ispanak ve lahana. Bu yapraklı yeşillikler aynı zamanda kemik yoğunluğunu artıran kalsiyum ve K vitamini açısından da zengindir. Güçlü kemikler ve iyi çalışan kaslar, zahmetsiz hareket ve daha az yaralanma riski için mükemmel bir kombinasyondur. Sık sık sebze yiyen yaşlı yetişkinlerin daha iyi hareket kabiliyetine sahip olduğunu fark ettiniz mi? Bunun bir kısmı da bu sinerjik besinlerden kaynaklanıyor. Ayrıca ıspanak ve lahana antioksidan açısından zengindir. Bu bileşikler iltihapla savaşır ve hücreleri yaşlanmayı ve kas yorgunluğunu hızlandıran gizli bir süreç olan oksidatif stresten korur. Uzun yürüyüşlerden sonra yürüyüşünüzde sertlik veya eklem ağrılarında artış fark ettiyseniz, günlük bir porsiyon sebze eklemek fark edilir bir rahatlama sağlayabilir.
Bunları tüketmenin basit yolları, salatanıza taze ıspanak ekleyin veya lahanayı biraz sarımsak ve zeytinyağı ile pişirin. Besin değeri yüksek bir kahvaltı için ıspanağı bir muz ve bir yemek kaşığı fıstık ezmesiyle birlikte smoothie'ye karıştırın. Olasılıklar sınırsızdır ve bacaklarınız bundan faydalanacaktır. Üçüncü ceviz ve badem. Dayanıklılık için besin açısından yoğun bir atıştırmalık, güçlü bacaklara sahip olmanıza yardımcı olacak hızlı bir atıştırmalık mı arıyorsunuz? Fındık ve badem mükemmeldir. Bu atıştırmalıklar, kaslarınızın en iyi şekilde çalışmasına ve o sinir bozucu krampları önlemeye yardımcı olan magnezyum açısından zengindir. Eğer gün ortasında bacaklarınızın yorulduğunu fark ediyorsanız, kuru yemişler ve bademler belki de ihtiyacınız olduğunu bilmediğiniz enerji desteği olabilir. Ayrıca eklem iltihabını azaltmaya yardımcı olan omega 3 ve omega 6 yağ asitleri gibi sağlıklı yağlar da sağlarlar. Daha az iltihaplanma, genellikle daha az rahatsızlık ve daha fazla hareket özgürlüğü anlamına gelir. İster koşu bandında koşun, ister hafta sonu yürüyüşünün tadını çıkarın. Ancak bitkisel protein ve lif içeriğini de göz ardı etmemek gerekir. Protein kasların onarılmasına yardımcı olurken, lif ise kan şekerinin dengede kalmasına yardımcı olur. Ani enerji düşüşlerinden kaçınarak, bacaklarınızda o dayanılmaz yorgunluğu hissetmeden daha uzun süre aktif kalabilirsiniz. Atıştırmalık ipucu: Bir avuç badem, ceviz veya kuru yemiş karışımı öğleden sonra enerjinizi yükseltmek için mükemmel bir tercih olabilir. Bunları bir parça meyveyle birleştirdiğinizde kaslarınızdan beyninize kadar her şeye fayda sağlayan dengeli bir mini öğün elde edersiniz. İkinci kinoa. Tam protein tahılı kahverengi pirinç veya yulaf gibi tam tahıllardan sıkça bahsedildiğini duyarız. Ancak kinoa bambaşka bir ligdedir. Tam protein, yani 9 temel amino asidin tamamını içerir. Olarak bilinen kinoa, hayvansal proteinlere mükemmel bir alternatif sunuyor. Bu, vejetaryenler, veganlar veya kas sağlığından ödün vermeden et tüketimini azaltmak isteyen herkes için büyük bir faydadır. Kinoanın bir diğer büyük faydası ise içeriğindeki demirdir. Demir, kaslarınıza oksijen taşınmasında ve kaslarınızın verimli bir şekilde çalışması için ihtiyaç duyduğu şeylere sahip olmalarında anahtar rol oynar.
Özellikle merdiven çıkarken veya ev işi yaparken bacaklarınızda genel bir ağırlık hissediyorsanız, bunun nedeni demir eksikliği olabilir. Kinoa, demir alımınızı doğal olarak artırarak bu sorunu düzeltmenize yardımcı olabilir. Kinoa'nın magnezyum içeriği, ıspanak ve fındıkta olduğu gibi krampları önlemede ve kas kasılmaları için enerji sağlamada önemli rol oynar. Ayrıca kinoa içindeki lifler kan şekeri seviyenizi dengede tutmaya yardımcı olarak gün boyu dengeli bir enerji kaynağı sağlar. Pişirmesi kolaydır. Kinoayı pişirmeden önce doğal kaplamasından arındırmak için yıkayın. Ardından suda veya düşük sodyumlu et suyunda pişirin. Sotelenmiş sebzelerle, fasulyeyle veya küp doğranmış tavukla karıştırarak lezzetli ve protein dolu bir öğün elde edebilirsiniz. 1. Avokado. Besinlerin kremamsı bir dinamosu. Son olarak listemizin bir numarasında olağanüstü besin profiline sahip, krema kıvamında bir lezzet olan avokado yer alıyor. Zaten kasların düzgün çalışması için gerekli olduğunu bildiğiniz potasyum açısından zengindir. Aslında avokado, muzdan daha fazla potasyum içeriyor olabilir ve bu da onu bacak kramplarını önleme ve kas iyileşmesini iyileştirme konusunda en iyi adaylardan biri haline getiriyor. Sonra zeytinyağında bulunan kalp dostu yağlar olan tekli doymamış yağlar var. Bu iyi yağlar eklem iltihabını en aza indirmeye ve vücudun A, D, E ve K vitaminleri gibi hayati besinleri emme yeteneğini artırmaya yardımcı olur. Daha az iltihaplanma, genellikle daha az ağrı ve sızı anlamına gelir ve ayrıca yürürken veya egzersiz yaparken daha rahat hareket etmenizi sağlar. Avokado aynı zamanda zamanla kas dokusuna zarar verebilen serbest radikallerle savaşan antioksidanlar da içerir. Hücresel stresin azaltılmasıyla kasların yenilenme ve dirençli kalma yeteneği artar. Ve unutmayalım, avokadonun sağlıklı yağlar ve lif kombinasyonu daha az besleyici atıştırmalıklarda oluşabilecek şeker artışını önleyerek istikrarlı enerji sağlar. Yaratıcı kullanımlar. Hızlı bir guacamole hazırlamak için bir avokadoyu limon suyu ve bir tutam tuzla ezin. Tam buğday ekmeğine sürün veya ekstra kremamsı bir kıvam ve besin değeri için yeşil smoothie'nize katın. Bir saat sonra kramplarınız olmadan ne kadar tatmin olduğunuzu fark edeceksiniz.
Bacak sağlığının düşündüğünüzden daha önemli olmasının nedeni, bacaklarımızın eskisi kadar güçlü olmadığına dair ince işaretleri gözden kaçırmak kolaydır. Bu acı hissini önemsemeyip sadece yaşlanmaya bağlayabilirsiniz. Gerçek şu ki, güçlü bacak kaslarına sahip olmak sadece günlük konforunuz için değil, aynı zamanda uzun vadeli bağımsızlığınız için de hayati önem taşıyor. Zayıf bacaklar denge sorunlarına yol açarak düşme olasılığını artırabilir, bu da kırık riskini veya uzun iyileşme süreçlerini artırabilir.